Cengiz Bey, Artkim olarak düzenlediğiniz aysaf Fuarı bugün yetmiş ikinci kez kapılarını açtı. Öncelikle fuarla ilgili detayları sizlerden dinleyebilir miyiz?
aysaf fuarımız otuz altı yıldır düzenlenen bir fuar. Bu sene yetmiş ikinci fuarımızı düzenliyoruz. aysad Ayakkabı Yan Sanayici Derneği ve Artkim Fuarcılık İşbirliği düzenlenen bir fuar. Bildiğiniz gibi ayakkabı sektörü ithalatın artmasıyla son dönemde bir yavaşlık vardı Türkiye'de. Ancak bu fuarı fuar firmaların, katılımcı firmaların desteğiyle en iyi şekilde açmaya çalıştık. Şu fuarımızda yüz otuz beşin üzerinde katılımcı firma var. Bunun yüzde on beşi ise yabancı katılımcı. İtalya'dan, İspanya'dan, Sırbistan'dan, Pakistan'dan ve Hindistan'dan katılımcılarımız var. Fuarımızı bu sene özellikle salı günü başlattık. Cuma günü bitireceğiz ve nitelikli ziyaretçilerin gelmesini bekliyoruz. sekiz bin üzerinde yerli ve yabancı ziyaretçi gelecek. Bu ziyaretçilerimizin de yüzde on beşlik kısmı ise yabancı ziyaretçiyle şekillenecektir.
Peki bu ziyaretçilerin yüzde on beşlik kısmı özellikle hangi ülkelerden geliyorlar?
Şimdi ayakkabı yan sanayinde Türkiye bir üretim üssü, aynı zamanda ayakkabı sektörü için önemli, önemli bir oyuncu. O yüzden de bize genelde ziyaretçilerimiz İran, Tunus, Cezayir, Fas, Kuzey Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, komşu ülkelerden bin beş yüzün üzerinde yabancı ziyaretçiyi beklemekteyiz.